Hemen. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi dudak ürünleri videosu çekiyorum. Makyaj, yenilen makyaj koleksiyonu videosunda bu video çektiğimden bahsetmiştim. O zaman pek ayrıntılı göstermedim. Bu videoda bu ürünleri ayrıntılı bir şekilde görebileceksiniz. İsterseniz hemen başlayalım. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi tüm dudak ürünlerimi bu komodinin üstüne koydum. Hemen şu Avon Color Trend'lerden başlayalım. İlk olarak şundan başlamak istiyorum. Bu bir gördüğünüz gibi Avon Color Trend'in kırmızı bir ruju. Ben kırmızı ruj hayatımda kullanmıyorum. Çok kullanmıyorum. Ama sürdüğüm kadarıyla dudakları kurutmuyor. Ekstra bir nemlendirmesi var. Falan. Rengini de güzel veriyor. O açıdan güzel bir ürün. Dediğim gibi çok kırmızı ruj kullanmadığım için pek bir şey. Sonra şu ortada kuru rujla devam ediyoruz. Bu da Avon Color Trend'in böyle pembe bir ruju. Ben de bunu günlük hayatımda çok kullanmıyorum. Çok az sürdüğümde böyle çok güzel bir pembelik veriyor. Günlük hayatımda öyle kullandığım zamanlar oldu. O yüzden seviyorum bu ürünü. Sonra en son Avon Color, Avon Color Trend'e geçelim. Bu da böyle turuncu bir renk. Bunu zaten günlük hayatımda çok kullanıyorum. O yüzden çok seviyorum bu ürünü. Hemen e, devam edelim. Şu ikisinden devam edelim. E, burada Forever Oral Lips var. Bir tane böyle lip balm. Renksiz. Bu böyle yağlı bir ürün. E, fakat ben niye seviyorum? Çok seviyorum bu ürünü. Çünkü e, çatlakları ve e, çatlakları tedavi etme özelliği var. O, o açıdan güzel bir ürün. Sonra yanındaki e, Burt's Bees'e geçelim. Bunu zaten biliyorsunuz çok. Bu ballı olanı çok severek kullandığım bir lip balm. Sonra e, şu ön bölüme geçecek olursak. Şundan başlamak istiyorum. Bu bir e, lip balm Avon'un böyle. Avon'un böyle bir lip balmı. Bunu bana arkadaşım verdi. Ama gerçekten kullanmaktan zevk aldığım ve sevdiğim ürünlerden bir tanesi oldu. Sonra burada e, Nivea'nın böyle lip balm ruj şeklinde bir ürünü var. Kırmızı rengini veriyor ve e, nemlendirme özelliği de var. O yüzden gerçekten e, sevdiğim bir ürün. Sonra hemen yanında Nivea'nın lip butter'ları var. Şöyle açayım. Bu şekilde bu renk vermiyor ama e, sürdüğünüzde hafif böyle beyazımsı bir renk veriyor. Ama çok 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 fazla sürdüğünüzde renk veriyor. Parlatması da var. O yüzden ben bunu daha çok kış aylarında kullanıyorum. Çünkü yoğun bir nemlendirici. Sonra Baby Lips'lere geçelim hemen.
İlk aldığım Baby Lips ile başlamak istiyorum. Ben bu Baby Lips'in Pink Punch'ını aldım ilk önce. Ee, bu da benim ilk Watsons'tan aldığım üründü. Gerçekten e, biraz fazla pembelik veriyor. Ama gerçekten e, nemlendirmesi de güzel. Severek kullandığım bir lip balm. Sonra ikinci aldığım e, lip balm Baby Lips Cherry'mi. Bunu e, Pink Punch'tan da daha fazla kullandım. Gördüğünüz gibi çok az kaldı içinde. Ama e, galiba en çok sevdiğim ikinci Baby Lips diyebilirim. Sonraki aldığım ürün... Pardon. Sonraki aldığım ürün Baby Lips'in bu Mind Fresh, yani ferah nane adı. Bu arada Pink Punch pembe yumruk, Cherry vişneli <laughs> beni gibi bir adı var. Ee, bu da Baby Lips Mind Fresh, yani ferah nane. Bu çok güzel nane kokuyor ve naneli. Dudaklarınızı ferahlatıyor sürdüğünüz zaman. Gerçekten e, güzel bir lip balm. Sonraki aldığım ürün Hydrate. Bu da renksiz bir ürün. Hydrate'ın anlamını bilmiyorum ama bilince, yani onu Türkçesini bulunca bir videoda söylerim. Sonra Intense Care var, yani yoğun bakım. Gerçekten güzel bir şekilde nemlendiriyor. Ben bunun kokusunu pek fazla alamadım. Galiba kokusu yok. Veya var ama ben alamıyorum dediğim gibi. Gerçi ama nemlendirmesi falan çok güzel. En sevdiğim renksiz Baby Lips. Sonra Baby Lips Peach Kiss var. Bunu annem normal ruj olarak, ruj olarak kullanmış bir gün. Ben de bu ürünü gerçekten çok seviyorum, renk vermesini, parlatmasını. Her şey çok güzel olduğu için. En sevdiğim ikinci renkli nemlendirici. Üçüncü pardon. Sonra son ürüne, son nemle Baby Lips'e geçeyim. Baby Lips'in Elektrosu. Ben bunu yeni aldım ve zaten bu ürünler Baby Lips'in Elektro serisi yeni çıktı. Böyle diğer Baby Lips'lere e, kıyasla daha neon bir rengi var. Daha güzel, daha canlı bir rengi var. O yüzden e, en sevdiğim renkli nemlendirici bu Baby Lips'in Elektrosu. Böyle siyah bir renkte olduğu için gerçekten e, çok güzel. Baby Lips'ler bu kadardı. E, şimdi biraz sağa doğru ilerleyelim. Şuraya geleyim. E, burada Avon Color Trend galiba, bilmiyorum. Bir tane burada kırmızı ruj var. Zaten <laughs> iki tane kırmızı rujum var. Başka kırmızı rujum yok. Bu da Avon'un dediğim gibi böyle daha böyle, hmm, koyu bir kırmızı. Diğerinden daha koyu. Sonra e, burada Watsons'ın Magic Lip Balm'ı var. Bu renksiz gözükse de renk renk veriyor dudağınızı sürdüğünüzde ve çok güzel kokuyor. Son <laughs> aldığım lip balm bu. Benim. Gerçekten e, güzel, sevdiğim bir lip balm.
Watsons'ın kendi markasının dediğim gibi. Biraz daha sağa doğru, sağa doğru ilerleyecek olursak burada siyah renkteki rujlar var, görüyorsunuz zaten. İlk başta ışından başlamak istiyorum. Ben bunu Avon Color Trend'in böyle bu ürün bitti. Ama gerçekten çok güzel, çok severek kullandığım ruj oldu diyebilirim. O yüzden çok sevi çok seviyordum bu ürünü ama bitmeseydi. Sonra en çok kullandığım rujlardan bir tanesi de Avon Color Trend'in yine böyle pembiş bir ruju. Gerçekten gündelik hayat, gündelik renklere çok uyacağını düşündüğüm bir ruj. Zaten çok fazla da kullanıyorum. En fazla bu ruju kullanıyorum galiba. Renkli nemlendirici kullanmadığım zamanlarda. Sonra ben bu ürünü gerçekten çok kullanmıyorum. Hatta hiç kullanmadım desem yeridir. Bu şekilde bir ruj. Rengi böyle morumsu, böyle rengini bilmiyorum. Ama dudakta bu rengi vermiyor. Kullanmadım, o yüzden herhangi bir bilgi veremeyeceğim. En son bölüme gelelim, şu bardağa. Bu, bu bardağın içinde dudak kalemleri ve lip glosslar var. Zaten dört tane dudak kalemi var. Hepsini gösterecek olursam. Bir tanesi böyle bordo. Sonra bir tane noktadan aldığım böyle pembe bir dudak kalemi var. Flormar'ın iki yüz otuz bir numaralı kahverengi bir dudak kalemi var. Ve son olarak yine noktadan aldığım kahverengi bir dudak kalemi var. Fazla dudak kalemim yok gördüğünüz gibi. Sonra bir tane Avon Color Trend'in Coral You Later Lipstick var. Bitti bu ürün. Sonra yine Avon Color Trend'in böyle üstü ruj, altı parlatıcı şeklinde bir ürünü var. Gerçekten çok severek kullandığım ürünlerden bir tanesi bu ürün. Sonra Catrice Cosmetics'in bir ıı, lip gloss'u var. Bunu açmayacağım çünkü kırıldı. Sonra Avon'un Perfect Kiss lip gloss'u var. Böyle gerçekten e, severek kullandığım bir lip gloss. Evet arkadaşlar, benim dudak ürünlerim bu kadar. <laughs> Umarım benim dudak ürünlerimi sevmişsiniz. <laughs> Umarım sakın gülme bak. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.